Yeni bir günden herkese selamlar, sevgiler. Bizim köyün sesleniş hitap şekliyle bizim kızlar ve bizim oğlanlar diyeyim. Bu arada geçenki videomun altına birçok yazan izleyicim oldu. Abiler, ablalar, kardeşlerim, bacılarım oldu. Bizim yörede de bizim kız, bizim oğlan seslenişi, hitap şekli kullanılır diye. Ne güzel, ben de buradan öğrenmiş oldum, mutlu oldum arkadaşlar. Karşılıklı bizim kız, bizim oğlan deriz o halde. İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz yerinde, her şey yolundadır. Bugün ben bahçeye biber fidanlarımı dikeceğim. Dün birazcık yağmur çiledi. Hatta önceki gün bayağı bir yağdı. İzmir'e güzel yağdı yağmur. Yarım saat kadar yağdı ama yoğundu arkadaşlar. Şu an Mayıs ayının ilk haftası. Daha önce de dikilebilir miydi? Evet, dikilebilirdi. Nisan'ın başından itibaren ılıman yerlerde dikilmeye başlanıyor arkadaşlar. Bir ara havalar çok sıcaktı İzmir'de. Yağmur yağdıktan sonra serinledi. Şöyle örme yeleğimi de giydim arkadaşlar. Şu an sabah saatleri olduğu için üşüdüm. Akşam ve sabah üşünüyor. Gün içinde bayağı bir sıcak oluyor. Bir an önce dikelim. Hayvan gübresi atmıştım buraya. Yerini de hazırlamıştım. Daha önce çapaladım, kabarttım. Hemen bugün şöyle çok fazla geniş yapmayacağım. İnce bir şekilde iki tane, üç tane karık yapacağım. Bakalım şöyle iki tane yapayım. Kalırsa bir tane daha yaparım. Patlıcan ekmeyeceğim bu sene. Şunlar geçen seneden kalmıştı. Ama bunların pek avazı yok. Bunları yolacağım arkadaşlar ben. Burada boşu boşuna ya da şunu yolmayayım. Yer israfı etmesin diye düşündüm. Şunu da yolayım. Şu kalsın. Bir tane de burada var. Bu daha büyük. Bu da geçen senede. Hatta dört beş tane başında çiçeği vardı. Çiçeklenmiş. Haydi Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim diyoruz ve Bismillah diyerek başlıyoruz. Şöyle hava yine bulutlu. Yağmur yağmadan hemen dikeyim. Karı yaptıktan sonra biraz daha hayvan gübresi atacağım buraya. Hayvan gübresi hem besliyor hem de toprağı nemli tutuyor. Karıkların içine birazcık daha hayvan gübresi atayım. Yağmurdan önce de atmıştım. Islanmış, kabarmış. Şöyle ince ince bir, iki, üç karık hazırladım. Yaptım karıklarımı. Bazı yörelerde arık diyorlar. Bizim köyde karık diyorlar.
Geçen sene bayağı bir geniş yapmıştım karıkları şöyle sağlı sollu biber fidanlarını, domates fidanlarını o şekilde aşılamıştım. Sadece sırık domateslerini tek sıra yapmıştım. Bu sene biberleri de tek sıra yapacağım. Hayvan gübresini attım. Hayvan gübresinin içinde bazen böyle zararlı böcekler falan oluyor. Fidelerimizi etkilemesin diye şöyle birazcık da odun külü atıyorum arkadaşlar. Bu meşe ağacının külü. Kömür külü olmaz. Meşe ağacının külü olması lazım. Yani normal odun külü de olur ama dediğim gibi yani sobalarda yaktığımız kömür külü olmaz. Mümkünse çevrenizde veya kendinizde meşe külü varsa meşe külü daha verimli oluyor. Kül attığımız zaman hem toprağı içindeki minerallerle besliyor. Fidelerimiz daha verimli oluyor, sebzelerimiz. Hem de böyle hayvan gübresi attığımız zaman zararlı böceklerden koruyor. Şöyle şu tarafa birazcık atmıştım. Bu şekilde arkadaşlar. Anam köyde sarımsaklara bile atıyor hastalık gelmesin diye. Bayağı güzel oluyor. Hatta fasulyeler falan böceklendiği zaman böceklere de atıyor. Külü de attım. Şimdi tekrardan karıkların içini kabartacağım. Kül, hayvan gübresi, toprak karışması için. Sonra da biber fidanlarımızı dikmeye hep birlikte geçeceğiz inşallah. Burası da böyle fasulye karığıydı arkadaşlar. Şu tarafına diktiğim boşalan kısım Erzurumlu bir arkadaşım vermişti, komşum. Onun tohumu eskiymiş herhalde. Annesi yemek için göndermişmiş, yemeklik. İki senelik falan demişti. Eski olduğundan mı bilmiyorum, çimlenmedi, çıkmadı. Şurada da anamın verdiği oturak fasulyesi vardı. O da çıkmadı. Yine şurada anamın köyden verdiği sırık fasulyesi vardı. Onlar güzel çıktı. Çıkanlar bayağı bir güzel oldu. Aralarda tabii çıkmayanlar da oldu. Tekrardan aşlamadım arkadaşlar. Daha önceki videomda şu çıkmayan yerlere fasulye aşlayacağım demiştim. Ama aşlamadım. Neden diye <laughs> soracak olursanız. Geçen sene oraya bayağı bir fazla domates ekmiştim ben. Çok güzel büyüdüler böyle. Domatesleri sardı, büyüdü. Çok fazla çiçek açtı. Oturak domatesler de öyle. Ama çok fazla verim alamadım. Çiçek çok fazla oluyordu ama döküyordu. Tozlanma olmadı açıkçası. Tabii köyde direkt güneş aldığı için ve toprak daha verimli olduğu için sebzelerin verimi daha da güzel oluyor. Oraya da salatalık ekmiştim. Geçen sene onlar da olmadı, tozlanmadı. O yüzden salatalık ekmeyeceğim, domates ekmeyeceğim. Belki şu fasulyenin çıkmayan yerine iki üç tane domates tekrardan denemek için ekerim.
Acaba dedim tohumundan mı falan. Ata tohumlarından anam köyden vermişti, uyutmuştum. Tohumlarını ekip çimlendirmeye uyutmak deriz. Çimlendirmiştim. Anam da fidan ekim zamanında köyde olmadığı için, doktor işlerinden dolayı İzmir'de, Turgutlu'da olduğu için fidan ben ekemedim bu sene dedi. Anama da kıyamadığım için fidanlarımı ona verdim arkadaşlar. Kasalara ekmiştim. Çok eski izleyicilerim, takipçilerim bilirler. Yeni gelenler için söylüyorum. Öyle arkadaşlar. Şurada da bamya karığım var. Ona da çapa yapacağım. Önce bir biber fidanlarımı dikeyim. Daha sonra da onlara bakarız. Bakalım bu sene bu çıkan fasulyeler olacak mı? Verim verecek mi? Yoksa geçen seneki salatalık ve domatesler gibi çiçeğini açıp açıp dökecek mi? Denemiş görmüş olacağız hep beraber. Süreci sizlerle de paylaşırım. Güzel oldu ya da olmadı diye. Ben buraya her sene biraz biraz bir şeyler ekip deniyorum arkadaşlar. Biberlerim güzel olduğu için bu sene yine üç karık biber ekeceğim. O da bize yeter zaten. Olanlardan yapalım bakalım. Olursa yeriz, olmazsa da nasip değilmiş deriz. Geçeriz arkadaşlar. Yine de pazardan alıyoruz. Ben buraya böyle yeşillik olsun diye uğraşmayı sevdiğim için yapıyorum. Olduğu kadar. Kabaklar da güzel oldu. Üçeme anam gitmeden ekmiştik. Onlar da yine denemeden bilinmiyor tabii hangisi verimli olacak, hangisi verimli olmayacak. Fasulyeler çok güzel çiçek açmış. Sırık fasulyeleri. Sırığa da güzel sardı maşallah. Olursa seneye ekeriz fasulye tekrardan, daha fazla ekeriz. O yüzden boş olan yerlerine ekmedim tekrardan, aşlamadım çıkmayan yerlerine. Şöyle kabarttım toprağı. Aynı şekilde şu üç karığı da kabartacağım, çapalayacağım. Karıkların üçünü de çapaladım, kabarttım. Şimdi şöyle düzleyeceğim. Çapayla şöyle düzeltelim, yamuru yumuru olmasın. Suladığımız zaman su düzgün gitmesi için.
Kolay gelsin.
Sağ ol ablacığım, ne yapıyorsun?
Ee, başladı bahar işleri.
Başladı değil mi?
Ee,
Biber dikeceğim buraya. Geç, kal geç kaldım mı sence?
e, yok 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 anca da.
Ancak değil mi?
Ha?
Daha erken dikenler de oldu. İnsanın başından beri dikiyorlar.
Olsun. Geç kalmış değilsin. Ne güzel işte ya.
Ha, uğraşmayı sevdiğim için.
Şey, ev kendinin mi?
Yok kira.
Şu gelen buraya atıyor, giden buraya atıyor.
Gelen çöp yığıyordu oraya burayı.
Çok güzel olmuş valla.
Ha, temizledik burayı böyle, eşim de tel çekti.
Oh, sağlam olmuş.
Güzel oldu. Ya yeşillik olsun, şuraya bir kahve çay oturduğumuz zaman buyur gel.
<laughs> İnşallah.
Kahve içelim, çay içelim. Güzel oluyor gözümün önünde yeşillik olunca.
İnşallah. İnşallah bir seni burada otur oturur gör.
Olduğu kadar olursa olur, olmazsa da nasip deriz.
Nasip, her şey nasip ya.
Aynen, her şey nasip. Nasipten öte geçilmez.
Bak şu biberin tohumunu da.
O da geçen seneden abla.
He, tohumunu al ek.
Ha, yolmadıydım o biberde iki üç tane bırakmıştım. Çıkmış öyle.
Tohumunu al diyorum ek.
Ha, tohumunu onu alayım, şuradakini aldım.
He.
Bak bu da geçen seneden şu patlıcan.
<laughs> Maşallah bakar mısın?
Çiçek açmış. Bayağı bir var. Olur mu bakalım?
Ha, olur olur, ne olmasın. Ha, fırına gidiyorum. Kızım var şey, iki üç gündür düğün vardı da.
Ha.
Onlar yatarken dedim gideyim bir şeyler alayım.
İyi yaptın.
Hadi kolay gelsin de.
İyi yaptın. Sağ ol abla, buyur gel.
İnşallah seni orada seni orada oturur görürsem gelirim.
Otururuz, çay kahve içeriz. Tamam gel, buyur gel her zaman. Şöyle yağmur yağınca karıkların taşları akmasın diye, toprağa gevşek kalmasın diye hafiften böyle çapayla bastırıyorum. Hem de görsel bu şekilde daha düzgün oluyor. Düzgün görünüyor. Şurayı da şöyle yapalım. Rokam da tohumlanmış. Değerli izleyenler, şöyle tohumlar çıkmış. Onu bıraktım. Yolmuyorum orayı. Kalsın orada o. Tohumunu alınca onu yolarız zaten. Tamamdır. Biber karıklarımız dikime hazır. Burada tatlı kıl biber var. Acı kıl biber var. Süs biberi var. Dolmalık biberi almadım. Döküyor burada oluyor ama çok fazla da verim olmuyor dolmalık biberde. Geçen sene denedim. Şöyle birazcık derin kazacağım. İzmir sıcağına biberin kökleri dayansın diye. Hemen sıcak geçmesin köklerine. Zaten toprağımız gübreli olduğu için dibine tekrar gübre atmaya gerek yok. Şöyle sıkıştırıyorum, bırakıyorum. Şöyle arkadaşlar iki karış kadar yirmi yirmi beş santim. Ha, yeriniz fazlaysa biraz daha geniş yapabilirsiniz. Çok sık dikersek hava almaz. Yeterince güneş almadığı için, havalanmadığı için çok fazla verim alamayız biberden. Çok seyrek dikilirse de yer israfı olur. Olması gereken yirmi yirmi beş santim oldu mu yeterli biber için. Bu otuz santime kadar çıkartılabilir fidan aralıkları. Kazdım, geri çıkardığım yumuşak toprakları kazdım çukura biber fidanını koyduktan sonra örtüyorum ve sıkıştırıyorum hafiften. Çok da fazla sıkmayalım. Biberin gövdesi zarar görmesin. Şöyle sergiyle biberi koyduktan sonra örtüyorum.
Biberlerimizi biz toprağa emanet ettik. Bundan sonrası Allah'ın bileceği iş. Olur ya da olmaz. Nasip kısmet. Şöyle karığımızın tam ortasını dikiyorum. Şurada karığın kaşı var. Diğerini de tam ortasına dikince hem şöyle hem de bu şekilde yeterince mesafe olmuş olacak. Geçen sene ben şöyle çapayı vurdum. Biberi bu şekilde hemen koydum. Bu sene dedim biraz daha derin yapalım bakalım. İzmir yazın çok sıcak oluyor çünkü. Mutlaka faydası olur diye düşünüyorum. Kökler daha derine iniyor çünkü. Şöyle sevgili izleyenler, suyu çok fazla açmadım. Ucuna da çorap taktım. Biberlerin kökleri zarar görmemesi için. Şimdi can suyunu vereceğim şöyle bol bol. Bir gün sonra ikinci can suyunu vereceğim. Biberlerimiz yeni ortamına, toprağa tutunduktan sonra da çok fazla sık sık sulamaya gerek yok. Her gün suladığımız zaman da biberler azıyor arkadaşlar. Boyatıyor ama çiçeklenmiyor. Tamamen tuttuktan sonra sulama aralıklarını seyredeceğim. Çiçeklenesiye kadar çok fazla sulamayacağım. Evet, can suyumuzu verdik. Orada limon fidanı vardı. Onun da dibine birazcık su attım. O da sulandı. Fasulyeleri suladım. Şimdi kabak çapası yapacağım. Kabaklarımızı da çapalayalım. Böcek falan keser diye ben burada dört tane bırakmıştım. Zayıf olanları alacağım. Güçlü olan iki tanesini bırakacağım. Şu daha zayıf. Şöyle iki tanesini yoldum. Şundan şu kaldı. Şurada küçücük bir tane daha varmış yeni çıkan, onu da yoldum. Şimdi bunların boğazını dolduracağım güzelce. Birazcık su dökeceğim. Daha sonra da etrafındaki toprağı böyle çekeceğim. Şöyle biraz daha gövde kısmını dolduracağım. Üçü de çok güzel aslında. Şunu yoldum. Toprak çok verimli olsaydı üç tane de bırakılabilirdi ama bu iki tanesini ancak besler diye düşünüyorum. O yüzden yoldum. Bakalım hangisi daha cansız. Şu ortadakini alacağım. Yolmaya da insan kıyamıyor ama mecburen yolacağım, yoksa beslemez. Olacaksa da olmaz yani. Şöyle sevgili izleyenlerim, yolduğum aşk kabaklarını suya ıslattım. Eski komşum olan Müzeyyen ablaya vereceğim. Terasına bunları diksin. Tutar ya da tutmaz onu bilmiyorum artık. İnşallah tutar diye düşünüyorum. Kökleri güzel çünkü. Çapa işlemi bitsin, hemen bekletmeden verip geleceğim. Belki de tutar, güzel olur. Fazlalıkları aldıktan sonra birazcık diplerine su dökeceğim arkadaşlar. Her ne kadar yağmur yağsa da Ağaçlardan çok fazla bunlara su geçmemiş. Yani çamur değil. Bir iki gün sonra suyunu çeker. O yüzden önce şöyle diplerini ıslatacağım. Daha sonra da etrafındaki topraklardan çekeceğim gövdelerine doğru. Yani boğazlarını dolduracağız. Bunlara gübre atmıyorum. Yeterince atmıştım dikerken. Çok da fazla olursa İzmir'in sıcağına dayanmaz. Hayvan gübresi yakar arkadaşlar. Çok fazlası. Azı karar, çoğu zarar. Tamamdır. Şöyle köklerine su alır o. Uzaktan da döksek nemli kalır. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Baklaları bir kere topladım. Çok fazla dökmediler. Daha çapalamam artık bunları. Yeter. Böyle kalacaklar. Tamam. Kabaklarımızın da boğazını doldurduk, çapaladık. Sevgili arkadaşlarım. Sadece şu kaldı bir tanesi. Şu da ısırganımız. Bunu burada bırakmıştık tohumluk olsun diye. Çıkıyorlar, kışın güzel oluyor böyle. Bu kış bayağı bir topladık ısırgan.
Çileklerimizi de döktü arkadaşlar. Dört kök vardı. Şundan şu bu seneden. Şundan şurada bir tane daha vardı. O kurudu. Geçen çekmiştim cansız diye. Kurumuş artık bu. Dereotu mu yoksa Arap saçı mı bir tane kendiliğinden çıkmış. Böyle bahçede çıkıyor. Tohumu dökülmüş herhalde bir yerden ya da uçmuş. Şuralarda da çiçek vardı. Aman çiçek diyorum. Çilek vardı. Onları karıncalar yemiş. Böyle yeni yemeye başlamışmış. Ben de bıraktım karıncalar da <laughs> nasiplensin diye. iki üç tane Kübra kopardı. Şöyle iki tane de burada var. Bu kızarmış. Şu da daha gök. Şu yarına kadar iyice kızarır. Çok güzel, lezzetli bir çilek. Cinsi güzelmiş. Böyle arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, geçen seneden bahçede bıraktığım biberler de hemen çiçek açtı. Buralarından patladı, yapraklandı. Çok güzel olmuş maşallah. Demek ki bu şekilde bıraksan olacak. Ben bunları denemek için bırakmıştım. Daha önceki videolarımda da söylediğim gibi çiçekleri çok güzel. Şöyle tomurcuklar var. Diğerlerini yeni aşıladık. Bugün diktik. Bunlar çiçekte. Biber fidanlarımızı diktik. Can suyunu verdik. Kabaklarımızı suladık. Boğazlarını doldurduk. Son çapasını yaptık. Bunlar bu şekilde kalacak. Şimdi de bamyamızın otlarını şöyle yolacağım. Daha sonra da kaymağını kıracağım. Çapalayacağım yani. Yabancı otları da içinden alalım. Otlar sıkmasın. Şöyle pıtır pıtır yolunuyor hemen. Hayvan gübresi atmıştım ben buna yeni çıkarken. Şöyle gübresini dağıtmadım. Hem kaymağını kıralım hem de gübreleri toprakla karıştıralım. Bamyalar tam çıkması gerektiği gibi çıkmış bence. Çok fazla sık olunca da iyi olmuyor. Belki şurada bir iki tane daha olsa iyi olurdu. Şurada fazla bitmiş. Şurada yok. Orada da biber fidanları var zaten. Hemen şöyle kaymağını kıralım. Çok fazla derine inmeden, daha küçükler çünkü kökleri zarar görmesin. Tazecikler. Yağmur da yağdığı için birazcık toprak nemli. Tam tavında güzel. Bamya çekirdeklerini ıslatmadan ekmiştim arkadaşlar ama çıkmaz diye düşündüm ama yine bu kadar çıkmış iyi. Islatınca daha çabuk çıkıyor. Biraz geç çıksa da yine de güzel çıkmış. Yeter bu kadar oldu mu? Topladıkça çıkıyor zaten bamya. Bamyanın da cinsleri var tabii. Çok fazla bamya cinsi var.
Gübrelerin bazıları erimemiş. Bunlar yağmur yağdıkça, sulandıkça erir zaten. Bugünkü bahçe işlerimizin sonuna geldik. Bugün bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle inşallah. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.